Abi kaç takipçin var? Sen ünlü müsün?
<laughs>
Takipçin varsa,
Aa, bütün bu konuşmalar. <laughs> Takipçiye göre insan seçmek. Bunlar hiç tasvip etmediğimiz hareketler.
yani takipçi yoksa röportajı kısa keseceğim de onun için dedim yani.
Evet. Allah'tan takipçi olmadan kurtardık kendimizi. Gençlere üzülüyorum şimdi.
Yanımda Cengiz Bozkurt var. Tottenham'da kitap evindeyiz. Çok güzel bir söyleşi yaptı sevgili Cengiz Bozkurt. Biz kendisiyle 30 yıldır tanışıyoruz.
Evet.
30 yıldır dostuz, arkadaşız.
Aynen.
Kendisinin verdiği mücadele, aynı şekilde benim de başladığım gazeteciliğe Londra'daki mücadeleyi birlikte paylaştık çok şey.
Eş zamanlarda oldu. Evet.
Ama şu an tabii kendisi çok ünlü.
Yok, estağfurullah.
Çok ünlü. Ünlü Türkiye'de.
Sen de ünlüsün vatancım.
<laughs> Şimdi biz de istemeden fenomen olduk tabii sosyal medyada.
Sen de ünlüsün.
30 yıllık gazetecinin yanında. Sevgili Cengiz Bozkurt çok güzel bir söyleşi yaptı. Biraz söyleşiden bahsedelim bir de. Ben gülüyor muyum abi?
Yok.
Gülmüyorum.
Yok. Ama gülersin bir şey söyle.
Evet.
<laughs> Bu çok ciddi bir kitap oldu.
Ben gülüyor muyum?
Onun için ben gülüyor muyum dedik. Aslında yani şöyle oldu. Yayın evi dediler ki Cengiz Bozkurt kitap yazdı deyince, çıkardı deyince komik bir şey bulacaklarını sanır insanlar. Ama içinde komik şeyler çok az, çok ciddi yazılar. Onun için ben gülüyor muyum diyelim abi ismini dediler. Onların önerisiyle böyle oldu aslında.
Tabii ki sevgili Cengiz Bozkurt'la kendisi burada üniversite öğrencisiyken Londra'da, Londra mekteplerinde, üniversitelerinde
Evet. Evet. Goldsmiths mezunuyum bizim.
Goldsmith Üniversitesi'ndeyken mücadelesi vardı.
Evet.
Tabii ki sizler çok iyi tanıyorsunuz. Türkiye'de dizilerde oynuyor, filmlerde oynuyor. Çok gurur duyduğumuz bir arkadaşımız oldu, dostumuz oldu ve kendisine gerçekten gurur duyuyoruz. Ben şöyle kısa kesmek istiyorum. Cengiz, neler önerirsin hem buradaki gençlere, klasik oldu ama bunu yapmak zorundayım. Hem de Türkiye'deki buraya gelmek isteyenlere veya buradan sanatla, kültürle, güzel iletişim kaynaklarıyla Türkiye'ye gitmek veya dünyada bir yere gelmek isteyenlere ne önerirsin?
Evet. Ne öneririm? Vallahi herkes aslında kendi yolunu çiziyor. Vatan da hayatta. Fakat tabii yapılması gereken şeylerden bir tanesi de yurt dışında yaşamak. Yani kendi memleketine aslında dışarıdan bakmak bir süre.
Hı hı.
Ve dünya üzerinde nerede olduğunu biraz tartıp biçmek bizim için de öyle oldu. Biz de yani buraya geldiğimizde işte 90 yılında gelmiştim ben. Ben de işte Londra'nın varoşlarından çıkma mıyım diyeceğim artık böyle. Böyle
Ama siz de mücadele verdiniz toplum için.
evet.
Ciddi mücadele verdiniz.
Evet, 90'lar boyu Londra'da gerçekten çok ciddi mücadele verdik burada. Bizim toplumun entegrasyonu için, gençlerimizin entegrasyonu için çok çalışmalar yaptık. Kendimiz için ne yaptık? İşte üniversiteyi okuduk. University of London Goldsmiths mezunuyum. Ve Daha sonra da işte hem tiyatro çalışmaları, Arkola Tiyatrosu'nun kuruluşu Mehmet Ergen'le birlikte ve arkadaşlarımızla birlikte. Sonrasında da işte benim 2005'te Türkiye'ye gidişim ve 2005'ten bu zamana 20 yıl geçmiş aslında Türkiye'ye gitme. Yani Türkiye'ye dönmekle bence doğru bir şey yapmışım. Sonrasında çünkü oyunculuk kariyerimde bir sıçrama yaşadım diyebilirim memlekete döndükten sonra. Herhalde bu benim özelimden çıkıp bakıldığında bir süre için eğitim almak, yaşamak, buranın nimetlerinden faydalanmak ama sonuçta yine memleketimize dönmek, çünkü taş yerinde ağırdır derler. En hayırlısı.
Gençler bunu takip etsin bu hikaye diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ben İngiltere'de çok az okuyan bir topluma gazete çıkartmaya çalışıyorum. 25 yıldır çeyrek asır. Sizler de kültür sanatla çok az uğraşan bizim toplumumuz maalesef. Son yıllarda biraz arttı ama ürünler, eserler vermeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Umarım çok güzel eserlerle, ürünlerle karşılaşırız diye düşünüyorum Cengiz kardeşim.
İnşallah, inşallah Vatancığım. Yani vallahi şeyden bekliyoruz Londra'daki gençlerimizden uluslararası çapta isimler çıksın kültür sanat alanında, başka alanlarda, yani sadece ticari konularda değil, ticari başarılarla değil, kültür sanat alanındaki başarılarını dört gözle bekliyoruz Londra'da yetişen gençlerimizi.
Cengiz Bozkurt. Görüşmek üzere.